Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Allah'a hamdolsun. 4-5 günlük yolculuktan sonra, Sıla Yolun'dan sonra Kayseri'ye memleketimize dün gece geldik. Allah nasip ederse, bugün de Allah nasip ederse sabah erkenden kalktık. Kayseri'mizdeki şehir merkezimize gidip orada yapacağımız işlerimizi yapacağız. Bir sene beklediğimiz hasretle onu özlediklerimizi yapacağız inşallah. Bugün yolculuk şimdi şehir merkezine. Burası da kaldığımız mahallemiz. Tramvayla Allah nasip ederse merkeze öyle gideceğiz. Çünkü 4-5 günden beri yoldayız arabaya. Arabaya binmeyeceğiz bugün. Tramvayla gideceğiz. Kayserimizin şehir merkezine geldik. Tam meydanda indik tramvaydan. Şimdi Allah nasip ederse biraz gezeceğiz. Eski cami, kalemiz, tarihi kale. Yan tarafta saat kulemiz. Şu karşı taraf valilik. Burası Türkiye'nin en büyük meydanlardan birisi. Buraya yüz binlerce insan aynı anda sığabiliyor. Çok büyük bir yapmışlar. Evet, şehir merkezindeyiz. Şimdi bakalım bugün Kayseri'yi ne yapacağız? Kayseri'de bir günde ne yapabiliyoruz onu bir görelim. Evet, burada şehir merkezimize pastırmacıların yoğun olduğu Pastırmacılar Sokağı diye geçer. Her tarafta Kayseri pastırması ve sucukları.
Ne oğlum? Bu kadar oynuyor.
Sabah erken olduğundan bile fazla kalabalık değil. Burada birazdan ana baba günü oluyor. Burada da para bozduracağız. Geldik tabii, parasız iş olmuyor. Euroları TL'ye çevireceğiz. Buralarda altın sokağı, altıncılar. Burada kiralar altına göre veriliyormuş yani. 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo aylıklar öyleymiş. Evet, altıncılar. Bir tarafta bastırma, yediğin altın, bir tarafta taktığınız altın. İkisi yan yana. Burası da, burada çok döviz bozdurma yeri var. Ben ama yıllardır burada bozduruyorum. Çünkü hep yardım kuruluşları var. İHH'nın, Hasen'in kutuları var. Onun için hep burada bozduruyorum. Şimdi Allah nasip ederse birazdan euro bozduracağım. Euro 46 600'den gidiyor. Tabii o parasız olmuyor. Evet. Evet. Paralarımızı bozdurduk. Allah razı olsun. Euroları TL'ye çevirdik. Artık bol bol harcayacağız. Memlekete faydamız olsun inşallah. Arkadaşlar sağ olsun, her sene bana destek oluyoruz. Beraber. Evet. Bir seneden beri hasretle beklediğimiz pastırmacımıza geldik. Ahmet abi de burada kesiyor. Allah razı olsun Ahmet abi. Bir tadına bak. Bismillah diye.
Şifa olsun.
Allah razı olsun. Ahmet abinin yeri tam çarşıda.
Hoş geldiniz, Altınok pastırma.
Altınok pastırma. Ya duruşu bile bambaşka pastırmanın. Bismillahirrahmanirrahim. Bir yiyek.
Şöyle, eve yemek için yarım kilo bir yapıyoruz. Eve de yaptıralım inşallah.
Siz gidiyor musunuz ki abi? Ne zaman yolculuk? Akşam. Akşam.
Burası da bankacıların, esnafın, çantacı, hani elbiseci, gelin elbiseci çok satıldığı yer buralar. Evet, nasıl sakin görüyor musunuz? Şuradan da simitlerimizi alacağız inşallah. Evet, şurada da güzel bir çay ocağı var. Esnafın gele kaldığı böyle oturuyorlar, içiyorlar. Güzel çayı var. Burada da çayına simidi içeceğiz inşallah. Şimdi de biraz geze geze yorulduk. Kahvaltı yapmadıydık. Bir pastırmanın tadına baktık ama bir de şöyle oturak dedik. Burada bir çay içelim. Tam merkezdeyiz. Burada güzel bir çay ocağı var. Hep geldiğimizi içiyoruz burada. Esnaf çayı. Burası da Kayseri'nin en ünlü kahvecilerden birisi. Kuru kahvecisi. Hep buradan alıyoruz yıllardır kahveyi. Yani kokusu bile bambaşka. Hep Almanya'ya alıp buradan hediye götürüyoruz. Kahvecimiz burası. Türk kahvesi kilosu 760'tan gidiyor bu sene. Evet, şöyle taze taze üretiyorlar kahveyi. Hep yıllardır buradan alıyoruz. Şurada da kokusu acayip. Şimdi biraz eve alalım inşallah. Bir yarım kilo alacağız. Burası da bizim altıncı var. Bizim yakın köylümüz. Evet, altınlar bir selam vereceğim. Şu an almayacağım da ama bir selam vereyim adıma. Mustafa abi de buradaymış. Evet. Şimdi şu da bizim ünlü, şu bizim ünlü şekercimiz. 1946 sene eski tarihi bir şekercilerden Kayseri'de en ünlülerden. Hep buradan alıyoruz her sene de. Şimdi lokumlara bakayım, ne çeşit lokum var. Fiyatlar nasıl? İyi mi? Almanya'ya dönerken hep buradan alıyoruz inşallah. Şimdi bir bakayım fiyatlara. En ucuz lokum 150 TL'den başlıyor. Evet, lokumcumuz bu. Şekerler, şekerler, her şey var burada. Dönerken alacağız Almanya. Şimdi dursun. Şunlardan da bir yarım kilo denemek için yaptık. Şimdi arkadaş sağ olsun ayarlıyor. Allah nasip ederse bir tadına bakalım inşallah. Yarım kilo şundan aldık. Muska ve çok güzel bir tadı var. Bir lokumcudan çıktık, bir lokumcuya geçiyoruz. Kayseri'nin ünlü lokumcularından. Abim kapıda bekliyor bile. Hep eliyle açıyor. Allah razı olsun. Hoş bulduk, hoş bulduk. Evet. Şöyle bir taze taze yiyelim.
Abla buyurun, içeri gel, ağız tatlandırın.
Şöyle selamünaleyküm, kolay gelsin ablam. Evet, buradan da hep alıyoruz. Bir tadına bakalım şimdilik. Burası da Kayseri'nin en eski camilerinden birisi. Cami-i Kebir diye geçiyor. Ben şimdi buraya geldik, bir gezelim. Çarşının içinde bu da. Şu karşıda da altın tabak var. Buranın da çorbaları güzel. Hani Kayseri'ye gelmek isteyen çorbası ama başka bir şey demiyorum da. Buralarda tatlıcılar.
Burası da Cami Kebir olarak geçiyor, Ulu Cami olarak. Kayseri'nin hemen hemen ilk camilerden birisi 1134'te yapılmış. Çok tarihi bir cami. İçerisi de geniş bir yeri var. Dışarıdan küçük gibi görünüyor ama içeriden bayağı büyük. İçeriden de bayağı büyük. Yazın hele birebir oluyor. Tam tam buzdolabı gibi. Evet. Caminin içinde göstereyim. Evet, caminin içi de burası.
Azma noktasına geldiğinde
Tarihi bir cami. Dışarı yanıyor, burası buz gibi.
Çünkü bir kuruş daha verirse azacak.
Burası da Bıçakçılar Çarşısı olarak geçiyor. Çarşı olarak geçiyor. Genelde bıçakçılar var burada. Evet, Kayseri'nin ünlü kelle paçacı yerleri. Evet. Burada sırf kelle paça yapıyorlar. Öğlene kadar açık oluyor. Bir geçeceğiz bir kelle paçayı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim. Kolay gelsin.
Sağ olun abi, buyurun.
Kelle paça çorbası. Bu da kelle paça çorbası. 13 ile 15 saat arası fırında pişiyor. Fırında şurada. Şu arkada siyah bir fırın var. Orada pişiyor. Evet, güzel bir tadı var. Çok sağlıklı. Kemikleri güçlendiriyor. Faydası çokmuş. Allah nasip ederse buranın ünlülerinden birisi. Kayseri'ye gelip de buradan içmek gerekiyor. Kelle paça çorbası içiyoruz inşallah. Afiyet olsun diyelim bütün içenlere. Burada 3 tane var. Hani üçünde de içebilirsiniz. Biz baştaki adama girdik. O bizi seslediği için. Ama üçü de hepsi birbirine aynı, benzer yapıyor. Hepsi de güzel. Öğlen namazını da burada kılacağız. Öğlen namazı oldu. Evet.
Tutalım. Boşluk varsa doldurmadan namazı durmayalım. Cep telefonlarımıza dikkat edelim. Rabbimizin huzuruna duruyoruz. Biz onu görmesek o bizi görüyor. Bu şuurla namazımızı eda edelim. Bu düşünceyle namazımızı kılarsak zihnimize başka düşünce gelmez, havatır, vesvese gelmez, namazımızdan aldığımız zevk de artar. Allah'ın rahmeti üzerimize olsun.
Burası da Kayseri'nin parçacılar yeriydi ya da dövenörü diyorlar şimdi. Burada eskiden parçacılar çoktu. Satılırdı. Şimdi bilmiyorum gene eskisi gibi var mı diye. Ama var gene, görüyorum bazı yerlerde. Evet. Kayseri'nin Düvenönü.
Şimdi düven önündeyiz inşallah. Kayınçomu ziyaret edeceğim. Şafak Radyo Kayseri'nin sesi diye geçiyor. Bir oraya gideceğiz inşallah onun yanına. Burası da tam çarşının içindeki Burungus Camisi. Evet, tam karşı tarafta da Hasene Yardım Kuruluşumuzun çadırı duruyor. Avrupa'nın en büyük sivil kuruluş Türkiye'de de açtı elhamdülillah. Şurada Kayseri'de çok gündeme geliyor. Burası. Burası genelde emeklilerin ya da bekar kalmış dulların yeri diyorlar geçiyor. Çok gündem oluyor buralarda. Şimdi öğlenin sıcağın az ama bir akşama doğru tıklım tıklım doluyor burada. Burada insanlar oturuyormuş. Kısmetini arıyormuş öyle diyorlar. Evet, tam çarşının ortasında. Burası da Kayseri'nin ünlü kapalı çarşısı, tarihi bir çarşı. 1500 yıllarında yapılmış. 1000'in üzerinde mağaza var diyorlar. Labirent gibi yani. Bir girdiğimiz zor çıkıyor insanoğlu. Her taraf böyle dolu. Biz şöyle bir gidelim. Hanımın teyzesinin oğlu var yeri. Ona bir selam vereyim. Bayım sürpriz yapalım. Burası da Kayseri'nin en eski tatlıcılarından birisi. Biraz ama kaliteli mi diyek, pahalı mı diyek, ne diyesek diyek. Şimdi de buradan bir tane de kahve mi içsek tatlıyla. Evet. Farklı farklı çeşitler var. İnşallah bakalım bugün ne yiyelim tatlı. Baklavalar. Evet. Şöyle bir bakalım ne var bugün. Menüde ne olacak bilmiyorum, bir bakıyoruz. Bu da Kayseri'nin Girobaro suyu. Bizim köyde de büyüyor bu. Çok ünlü bir şey. Bu sırf Kayseri'de var. Bir de Muharrem'deyiz. Aşuresiz olmaz bu ay. İkisini alacağız inşallah. Eski bir tatlıcıdayız. Kayseri'nin herkesin tanıdığı divan tatlıcısı. Evet. Şurası da Almancıların ya da gurbetçilerin, bizim gibi insanların geldikleri Elmacıoğlu İskender diye geçer. En eskilerden birisi. Tabii bundan daha başka yerler var ama burası en eskilerden. Genelde hep yurt dışından gelenler burada yemek yerdi. Bugün yemeyeceğiz. Başka zaman yiyeceğiz. Güzel yemekleri var. Hemen kale. Kalenin karşı tarafı. Şimdi biz de karşıya geçip tarihi bir caminin oraya geçiyoruz. Orada anlatacağım detaylı bilgi. Burası da tarihi Hunat Camii. Bu da bayağı eski bir cami. O da büyük cami. Kayseri'nin büyük camilerden birisi. Evet. Burada da Allah nasip ederse namaz kılacağız. Çok büyük bir yer burası. Güzel yapmışlar. Eski tarihi camilerden birisi.
Bir de içini bir göstereyim size. Burada da mezarlar var. Bu camide tarihi bir cami söylediğim gibi 1238 yılında yapılmış. Buna cami diye geçer. Keykubat'ın hanımının yaptırdığı ünlü Alaaddin Keykubat onun hanımı tarafından yaptırmış. Evet, cami dışarıdan durduğu gibi küçük görünmüyor. Bayağı büyük bir cami burası da. Evet. Keykubat, Alaaddin Keykubat'ın hanımı Hatun Hanım yaptırmış. Onun için adını da böyle koymuşlar. Eskiden ecdatta bir teyzemiz ya da bir ablamız bile koca bir cami yaptırıyordu. Şimdi düşünün bakalım. Burası da Murat Camii'nin yanında kültür yeri yapmışlar. Oturup kahve çay içebiliyorsun. İnşallah buradan da bir girelim. Bir Türk kahvesi içelim. Bugün de bu kadar geze geze yorulduk. Bak. Yanında da sanat kültür yerleri var. Buralarda atölyeler var. Geçen sene buradan bana Almanya'dan çok kıymetli arkadaşım bir resim yaptırmıştı, hediye etmişti. El yapımı. Evde duruyor. Allah razı olsun. Burada da böyle el sanatları yapıyorlar. Evet, geze geze yoruluyoruz. Yani kültür olan şeylerimizi deniyoruz. Şimdi de sıra Türk kahvesinde. Olmazsa olmaz bizim Türk kültüründe olan bir şey. Evet, arkada da Kayseri'nin gezilecek yerler yazıyor. Tarihi yerler. Bugün günü çarşıya ayırdık. İçimizde olanları yapmak istedik, yaptık. Şimdi de bir Türk kahvesi içecek. Kısa bir dinlenmeye geçiyoruz. Bakalım inşallah. Kolay gelsin.
Ben Avrupa'da.
Siz de Avrupa'dan, he.
Neresinde?
Almanya'dan.
Memleket?
Memleket burada Ululu Köyü. Eskiden Bünyan'a bağlıydı. Şimdi Akışlı'ya bağladılar.
İsim ne?
İsim Tunay.
Koray.
Tunay. Siz ne yapıyorsunuz amcam? Siz iyisiniz. Yaz kış buradasınız.
Allah bin. Ya
Allah'a hamdolsun ya. Biz de bir hocamızı bir ziyaret edek dedik. İnternette çok görüyorduk. Hacı hocamız bayağı ünlenmiş bu çevrede. Allah razı olsun. Kendi işini, kendi emeğini yaparak kazanıyor. Hem gelenlere nasihat ediyor. Yani çok beğendim. Allah güç kuvvet versin.
Amin.
Hacı amcam. Allah yardımcım olsun.
Evet.
Bir şey der misiniz? Bir iki nasihat eder misiniz? Ne dersiniz?
Ya Hazreti Peygamber'in hadis-i şerif var. İbadet 10 kısım 9'u helal olur. Bir tanesi salih amel ve ibadet. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek demiyor.
Evet.
Önce helal.
Evet.
Helal yiyecek, ondan sonra mesele bitecek. Helal yiyen fikir üretir, haram yiyen kibir üretir. İnsan helal yedikçe fikri çoğalır.
Evet.
Haram yedikçe de kibri çoğalır.
Yani ben helala çağırırım. Şu faydalı, bunu yedim. Süt faydalı, ayran içme. Ayran faydalı, meyve suyu içme. Meyve suyu faydalı, ıhlamur içme. Ihlamur faydalı, çay içme. Ben sağlığa çağırırım.
Evet.
İlmi sayan sağlığı sever, ilmi sevmeyen sağlığı sevemez.
Öyle hocam.
İlmi sayacaksın.
Bir tane de ben şundan kesmek çıkıyorum da.
99 musun?
Ne 99 istiyorum.
Bak onu şurada sayayım. Şunlar naylonlar, bunlar 15 lira.
Naylon
Bunlar 50 lira zeytin ağacı. Efendim burada
Allah Teala razı olsun. Hem bize nasihat etti. Bize hatırası için bir tane tesbih aldık. Allah güç kuvvet versin.
Amin.
İnşallah.
Amin.
Hepimize de hayırlı ve helal rızık olarak ve rızık versin inşallah.
Helal.
Sana da kolay gelsin Hacı abi. Görüşürüz inşallah.
Peki, ayağınıza
Allah razı olsun. Burası da tarihi eski postanenin yeriydi burası. Yıktılar buraları, hep yeniden yaptılar. Evet. Burada da bir türbe var. Seyit Zeynel Abidin Türbesi 15. Yüzyılda yaşamış bir Allah dostuydu. Evet, içeride de türbesi var. Zeynel Abidin Er-Rufa. Rıfai tarikatının önde gelen hocalarındaydı. Evet, ta Kayseri'mize kadar gelmiş. Burada ders vermiş, sohbet yapmış o 15. yüzyıllarda. Allah rahmet eylesin. Burası da meydana giden yol. Kayseri'nin en eski yollarından bu yol. Ta en az 5-6 kilometre belki gidiyordur. Sonuna kadar Sivas Caddesi'ne çıkıyor. Bizim kaldığımız mahalle orada zaten. Bu yolu dipdirekt giden bizim mahalleye gelecek inşallah. Burası da Kayseri'nin ünlü balıkçıların olduğu yer. Burada da taze taze 12 ay balık var burada. Taze taze balık satılıyor. Evet, her türlü balık var burada da. Millet taze taze yiyor. Evet, şurası da Kayserimizin Hasene Merkezi. Avrupa'daki büyük yardım kuruluşlarından birisi. Binasının önündeyiz. Tam çarşının ortasına yapmışlar maşallah, çok güzel. Evet, geziyoruz. Kayseri'nin devam günlük. İnşallah oraya da bir gün ziyarete gideceğiz. Erciyes görüküyor. Bugünkü ilk gün Kayseri gezimizi, çarşı gezimizi diyelim Hacı ile Bacı bitiriyoruz. 8-9 saat çarşıdaydık. İçimizde olan bir senelik hasretimizi burada görelim dedik. Paramızı bozdurduk, pastırmamızı aldık, simitli ekmeğimizi yedik, çorbamızı içtik. Şu an Allah nasip ederse geri eve doğru gidelim. Artık Sıla-i Rahim, bugün akraba ziyareti yapacağız. Bacanağı, kayınçoyu, akrabaları ziyarete geçelim artık. Bu bizim için özeldi. Size bir tanıtalım dedik. Bir günde Kayseriler ne yapıyor Avrupa'dan gelenler diye. Onun için bir video yaptık. İnşallah faydalı olunmuştur. Kayseri'ye tavsiye ederim. Gelip gezilmeli. Kayseri güzel. Türkiye'miz güzel.
Bir günlük Kayseri programımızı bitiriyoruz. Merkez programını. Evet, Kayseri'den kucak dolusu selamlar. Hepinize sevgili saygılar. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.